Herkese iyi günler. Ben elitkamera.com'dan Ogün. Bugün müşterilerimizin yine çok sorduğu modemden bütün bağlantıları yapmamıza rağmen cep telefonunuzdan izleyemiyoruz gibi şikayetler var. Bununla alakalı sebeplerini öğreneceğiz. Şimdi birinci şekil modemle kayıt cihazı arasındaki Cat 6 bağlantısını yapacaksınız. Onu da şuraya gel yaklaş. Şimdi şurada gördüğünüz gibi modemden bir tane Cat 6 kablosunu şuraya çektim. Ve Cat 6'yı kayıt cihazının arkasına Ethernet kablosunu yerleştirdim. Burada dikkat etmemiz gereken birincisi yeşil ışık sürekli yanacak. Yanaştır iyicene. Yeşil ışık sürekli yanacak. Sarının da böyle yanıp sönmesi gerekiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Kablomuzun sağlam olduğunu gösterir. Yani Cat 6'yı düzgün çakmışız demektir. Bunu gösteriyorsa modemle kayıt cihazı arasındaki bağlantı doğrudur. Yeşil sürekli yanacak, sarı yanıp sönüyorsa. Ama bunu yaptık. Yine de şimdi A testimize gelelim. Sağ tıklıyoruz. Başlangıç sihirbazına geliyoruz. İleri, ileri, ileri dedik. Ve burada bakın test A geçidi error diyor. Yani burada 3 tane yeşil okey göremediğimiz için cep telefonundan da izleyemiyoruz. Ama bağlantımız doğru. Hani nasıl 3 tane? Bakın A testi yapıyorum. Yine de burada error var. Bunun düzeltebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor ona bakacağız. Şimdi bunu bir atlatalım, kapatalım. Buradaki sıkıntı ne biliyor musunuz? Şimdi Türkiye'de kullanılan modemler 3 tanedir. Bizim kayıt cihazımız 2 tabanlıdır. Modem ya 1 tabanlıdır ya 0 ya 2'dir. Yani 3 tane alt tabanı kullanır. Buradaki mevzu her şey bağlantılar doğru olmasına rağmen modem alt tabanımızla cihazımızın alt tabanının bağdaşmamasından kaynaklanıyor. Bunu nasıl yapacağız onu öğreneceğiz şimdi. Şimdi öncelikle ben modemime kendi kayıt cihazımın ağ testine bir bakıyorum. Ana menüye giriyorum. Sistem ağ ayarı. Ben buradan öğreniyorum ki benimkinin alt tabanı 2. Şimdi demek ki benim modemim ya bir tabanlı ya sıfır tabanlı. Başka zaten alternatif yok. Şimdi benimki bir tabanlı olduğunu düşünelim. Cihazımızı buradan bir tabanı yapacağız. Şimdi buraya nasıl geldik bir daha göstereyim. Cihazımızın alt tabanını nasıl değiştirebiliriz? Esas soru bu. Sağ tıklayın. Ana menü. Sistem. Ağ ayarlarına gelin. Sonra burada 3 tane 2 2 ya da 1 1 göreceksiniz. Fark etmez. 1, 2 ve 3. Yani değişmesi gereken ikiler ya da birler şu 3 tanedir. Şimdi ben 2'yi 1 yapacağım. Bakın 3 tane değiştiriyorum. Başka bir şey değil. Değiştirdim. Ha bu arada sizinki 1'dir. Modeminiz 2 olabilir. Bu sefer bu birleri 2 yapın. Ya da 0 yapın. Fark etmez. Şimdi bunu değiştirdikten sonra tamam diyorum.
Sonra geri çıkıyorum. Şimdi tekrar ağ testini yapacağım. Sağ tıkladım. Ana menünün altında başlangıç sihirbazına geldim. Buradan ileri, ileri, ileri diyorum. Ağ testini tekrar yap diyorum. Bakın 3 tane okey geldi. Bağlantılarımız zaten doğruydu. Sadece modemle cihazımın arasındaki alt tabanlar birbirine uymuyordu. Bunu düzelttim. Sizde bu 2 de olabilir, 0 da olabilir, 1 de olabilir. Yani 3 tane ihtimal var. Başka bir şey yok. 1 ise zaten geriye 2 ile 0 kalıyor. 2 ise 1 ile 0 kalıyor. Yaptığınız zaman bu şekilde otomatik olarak bunu çözmüş oluyorsunuz. Şimdi artık rahatlıkla cep telefonunuzdan izleyebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.